Yani Amerika'nın da bütün meselesi Tahran ve bütün bu aslında yaşanan birçok şeyin arkasında Amerika'nın Tahran rejimiyle baş edememesi yatıyor ve Tahran'ın önemli bir gücü var. Yani Suriye'de önemli bir etkisi var elbette. Şimdi Hamas üzerinde önemli bir etkisi var. Dolayısıyla İsrail üzerinde ciddi bir caydırıcı etkisi var. Rusya ile bir işbirliği var. Türkiye ile yaşadığı bir adı konmamış gerginlik var. Dolayısıyla aslında bölgedeki temel aktörlerden, en önemlilerinden biri İran ve burada son aylarda giderek İran'la neredeyse bir çatışmanın zorlandığını görüyoruz. Biliyorsun bir cenaze töreninde 100 civarında İranlı'nın ölmesiyle başladığı tırmanmaya gerilim ve o günden beri belli doz artırarak değişik yerlerde bunun yankılarını görüyoruz ve adım adım bölge değişik yerlerden yangınlara başladı.
Evet.
Şimdi işin korkutucu yanı bu yangını söndürecek bir aktör yok ortada. Yani uluslararası güçler, işte Amerika, Rusya, Birleşmiş Milletler, bu dediğimi yani birazdan şey için de konuşabiliriz. İşte İsrail için bir uluslararası mahkeme kuruluyor ve işte o uluslararası mahkeme bir soykırımı önleme görevi veriyor İsrail hükümetine ama artık uluslararası kurumların da hiçbir ağırlığı yok. Yani ne Lahey'in, ne Birleşmiş Milletler'in, ne Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin reel politika ve gündelik savaş politikaları o kadar ağır basmaya başladı ki dünyada bir fren mekanizması kayboldu. Yani dünya diplomasi aklını kaybetti. Ve şu anda tamamen savaş politikaları konuşuyor ve bu o kadar kolay ki işte yani bir yere bir bomba attığınızda, bir ülkeyi bombaladığınızda, Hamas'ın bir yerde vahşice bir saldırı yapmasında artık durdurulamayan, önlenemeyen bir şey başlıyor ve zincirleme olarak büyüyor. Bu benim bence günümüzde şu anda önümüzde olan en büyük tehlike bu. Ya işte Rusya'da Ukrayna savaşı hala sürerken işgal sonrası şimdi de İsrail ile Filistin arasında yaşanan, Hamas arasında yaşanan bu giderek tırmanan gerilime ve İsrail'in giderek artan savaş politikalarına karşı insanlığın yapabileceği hiçbir şey yok ne yazık ki. Dolayısıyla önümüzdeki aylarda, haftalarda, belki yıllarda bu tırmanışı daha fazla göreceğiz. Bu çok korkutucu bir şey. Yani bunun Önüne geçebilecek hiçbir etkin liderin, örgütün, devletin kalmamış olması. Yani hiçbir liderin eskisi gibi ne bileyim bir Mitterrand'ın sahip olduğu bir etki gücü, bir Kohl'ün Almanya'da sahip olduğu bir etki gücü hiçbir liderde yok. Avrupa Birliği'nin öyle bir etki gücü yok. NATO'nun öyle bir caydırıcılığı yok. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin hiçbir hükmü yok ve Lahey'in aynı şekilde işte sadece bir karardan ibaret kalıyor ne yazık ki. İnsanlık bunu çözemezse daha çok çok gerilimlere ve savaşlara gebeyiz gibi görünüyor.